bir sekiz Eylül haftası Koç burcu yorumu. Sevgili Koç, bu hafta senin için gökyüzü oldukça hareketli. İş ve kariyer alanında yeni fırsatlar karşına çıkıyor. Cesaretin artıyor, adım atmak istediğin konularda kendini güçlü hissedeceksin. Fakat sabırsızlık ve ani öfke bu hafta en çok dikkat etmen gereken konu. Adımlarını planlı atarsan uzun vadeli başarıyı yakalayabilirsin. Maddi konularda biraz daha dikkatli olman gereken bir süreçtesin. Harcamalarını kontrol et. Özellikle riskli yatırımlardan uzak dur. İlişkilerde hızlı kararlar gündeme gelebilir. Partnerinle iletişimde daha anlayışlı olmak senin için çok önemli. Bekar koçlar için ise haftanın ortasında sürpriz bir tanışma ihtimali çok yüksek. Ruhsal olarak bu hafta senin ana dersin sabır ve denge. İçsel farkındalığını güçlendirmek için meditasyon, nefes çalışmaları ya da doğada vakit geçirmek sana çok iyi gelecek. Haftanın mesajı, cesaretin seni ileri taşıyacak ama sabırla harmanlandığında gerçek başarıyı bulacaksın. Eğer bu yorum sana uyduysa yorumlarda paylaşmayı unutma. Videoyu beğenirsen bana destek vermiş olursun. Yeni haftalık burç yorumlarını kaçırmamak için abone ol ve bildirimleri aç. Daha derin ve kişisel doğum haritanda bu enerjilerin seni nasıl etkilediğini öğrenmek istersen, kişisel astroloji danışmanlığı için benimle iletişime geçebilirsin.